Selamlar, 5 dakikada teknoloji gündemine hoş geldin. Tarih 11 Mayıs 2022. Hızlıca haberlerimize başlıyoruz ama öncesinde gündem başlıkları. Blockchain tabanlı yerli oyun projesi The Alfeatherd 2.5 milyon dolar yatırım aldı. Mobil kripto bankacılık uygulaması MetaVest 1.6 milyon dolar tohum yatırım aldı. Spor salonunda kullandığın kadar ödeme yapmanı sağlayan Fiti 1 milyon TL yatırım aldı. Yetenek platformu Remotify 750 bin dolar değerleme ile yatırım aldı. Şimdi haberlerimizin yalınlığını koruyan ama genişletilmiş özetleriyle devam ediyorum. The Unfettered tarafından aktarılan bilgilere göre girişim 2,5 milyon dolar yatırım aldı. Tur, kripto para ve blockchain yatırımları yöneten Vendetta Capital ve oyun token projelerinin yönetimini sağlayan Ice Labs'in ortak liderliği ile gerçekleşti. The Unfettered, Anıl Evci ve Haris Sevinç tarafından kurulan Aukai Teknoloji'nin ilk projesi olarak ön plana çıkıyor. Alınan 2,5 milyon dolarlık yatırım oyun geliştirme süreci için kullanılacak. Ücretsiz olarak sunulacak oyunun içerisinde NFT ve Metaverse ögelerinin de yer alması bekleniyor. Mobil kripto bankacılık uygulaması MetaVest tarafından aktarılan bilgilere göre girişim tohum yatırım turunda 1.6 milyon dolar yatırım aldı. Yatırım turuna Transfero grubun yanı sıra Türkiye ve yurt dışından çeşitli melek yatırımcılar katıldı. Paylaşılan bilgilere göre alınan yatırım finans ve blockchain alanındaki en yetkin yetenek havuzuna erişmek ve projenin yoğun rekabet ortamında finansal risklerden uzak ve sürdürülebilir bir şekilde ilerletilmesi için kullanılacak. Fiti 10 milyon TL değerleme üzerinden 1 milyon TL yatırım aldı. Yatırımını yapan Tamer Capital yatırım anlaşması kapsamında Fiti'ye yazılım, iş planlaması, ekipleşme ve pazarlama gibi konularda girişim geliştirme desteği de verecek. 2021 yılında Murat Arslan tarafından kurulan Fiti, kullanıcılarının platform içinde yer alan spor salonlarına herhangi bir üyelik gerçekleştirmeden ve aidat ödemeden kullanmalarını sağlıyor. Fiti'nin temel hedefi ise ülkemizde tüm spor salonlarına ulaşmak ve yurt açılmak. Freelance yazılımlar ile proje sahiplerinin güvenilir bir ortamda eşleştiren yetenek platformu Remodify 750 bin dolar değerlemeyle yatırım aldı. Yatırım Keyretsu Forum Türkiye Melek Yatırımcıları tarafından gerçekleştirildi. Remotify kurucu ortağı Işın Erköse, Remotify olarak freelance çalışma modelinin daha fazla özgürlük, daha fazla sorumluluk anlamına geldiğinin farkında olduklarını, sorumluluğun bir kısmını paylaşarak freelance iş modelinin getirdiği özgürlükten daha fazla çalışanının faydalanmasını amaçladıklarını ifade etti. Evet, The Unfeathered, Metavest, Fiti ve Remotify ekiplerini ve yatırımcılarını tebrik ediyoruz. Umarız ilerleyen günlerde bu ekiplerin daha güzel haberlerini de sizlerle paylaşırız diyorum. Ve noktalıyorum. Yarın görüşmek üzere. Tschüss, ciao ve de var.